Yeni bir videoya hoş geldiniz. NBA oyuncularının detaylı analiz videolarını çekiyorduk. Hangi oyuncuların ne konuda iyi oldukları, hangi oyuncuların ne konuda kötü oldukları, artıları, eksileri hepsini değerlendirip eleştiriyorduk. Şimdi sıra kendimde. Kendi oyunumu analiz ediyorum. Son attığım videoya bakarak son halimi, neleri yapabiliyorum ve neleri yapamıyorum, bunları bir değerlendireceğiz. Oturup analiz edeceğiz. Bu video kimlere göre? Eğer basketbol hakkında daha çok şey görmek istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız, basketbolda hangi konuların daha önemli olduğunu görmek istiyorsanız, point guard ne yapar, daha iyi bir uzun olmak için ne yapabilirim, basketbolda iletişimin önemi ne, doğru açılar, spacingler, perde kullanımı, her şeyden bahsedeceğiz. Biraz derinlemesine basketbol konuştuğumuz bir video olacak. Bunları öğrenmek istiyorsan bu video sana göre ya da kime göre? Oturdun, yemeğini koydun, YouTube'un başındasın, bu videoya tıkladın, bu video sana göre de afiyet olsun. Hemen kendi oyunumuzu İlker Sırt detaylı oyuncu analizine geçelim. Evet, en son gittiğimiz sahadan Maltepe sahildeki 4'e 4'lerimizden küçük bir analiz yapacağız. Karşımızdaki bu arkadaş şu an mavi şortlu, topu elinde tutan. Sadece kendimi değil onu da analiz edeceğim ya da buradaki diğer insanların da neyi doğru yaptığını neyi yanlış yaptığını söyleyeceğim bu videoda. Bu arkadaş biraz kısa boylu olmasına rağmen fiziğini çok iyi kullanıp çember çevresi bitirişlerde çok etkiliydi. Burada da gördüğünüz gibi mesela burada kısa bir oyuncu için önemli olan şeylerden birini göreceksiniz. Çok sabırlı geliyor. Önce birebir de rakibini alıyor, spinini atıyor ve dağılmıyor. Hiçbir zaman kontrol dışı değil. Bir, her zaman kontrol edebileceğiniz hızda olacaksınız. Kısaysanız, topu yere vuran kısaysanız da bu böyle, uzunsanız da bu böyle. Kontrol edemediğiniz kadar hızlı gidiyorsanız hiçbir anlamı yok bunun. Spin attıktan sonra dağılmıyor. Rakip uçarak gidiyor. Ondan sonra da çember çevresi bitirişini yapıyor. Burada perdeyi konuştuk. Yüksek gözükeceğim dedim. Gözüktüm, geri döndüm ve hücum reboundu, savunma reboundunu çektik. Şimdi ilk hücum. Bizim ilk hücumumuz. Benim karşımda benim için mismatch sayılabilecek bir oyuncu var. Bu oyuncu beni savunamayacak bir oyuncu. Çünkü topu yere vurabiliyorum, adım okuyabiliyorum. Daha stance'inin duruşundan, savunmaya duruşundan belli beni savunamayacağı. Ama basketbol şöyle bir şey. Eşleşme avantajınız sadece sizin sayı atmanız için yok. Takım arkadaşlarınıza buralardan üretmeniz için de kullanabilirsiniz eşleşmelerinizi. Üstün olduğunuz eşleşmelerde sadece skor atmaya bakmayın. Ben burada birebir de tartıyorum. Birkaç tane crossover, crossover, in and out. Bak, burası kritik. Şimdi burayı tekrardan göstereceğim. Burada durduk. 4 oyuncu da şu an beni izliyor. Hepsi boyalı alanda. Ben oyuncu olarak neyi iyi yapıp neyi iyi yapamadığımı çok iyi bilen bir oyuncuyum. Ben buraya girdiğimde zaten ilgiyi çekeceğimi biliyorum. Çünkü buralardan yaratıcı bir skorerim diyebilirim. Artık tabii ki yavaşlayan ayak hızıma, işte idmansızlığıma, atletizmimin düşüşüne falan hepsine rağmen hala yaratıcı bir skorerim çember çevresinde.
Şimdi buralara girdiğim zaman ilgiyi üstüme çekeceğim tabii ki. Ama bu kadar bir ilgi varsa, dördü de size bakıyorsa takım arkadaşlarınızı öğretmeniz gerekiyor. Burada artık bu adamla oynayayım bırakmanız gerekiyor. Şimdi burada benim baktığım yer sol taraf. Önce sol tarafa bakıyorum çünkü buradan bir kat bekliyorum. Ama buradan beklediğim kat gelmiyor ve buradaki arkadaş bana iki adım birden yaklaşıyor. Hatta bunu çok ağır hızda görebiliyor muyuz? Yavaşlatılmış şeyde. Ben buraya bakıyorum. Buradan bir kat bekliyorum çünkü onun oyuncusu bana bakıyor. Kat gelirse buraya bomboş bir turnike atacağız. Ama bu kat gelmiyor ve bu arkadaş top tarafından yardıma geliyor. Basketbolda en büyük ilkelerden biri. Tabii ki eşleşmene göre değişir ama çoğu zaman %98, %99 top tarafından yardıma gelmezsin. Çünkü bir pas mesafesi burası. Buradan yardıma gelirsin. Ters tarafı yardım tarafından yardıma gelirsin. Burası iki pas mesafesi. Buradan buraya atmamı tercih edersin. Bu top buradan buraya gidene kadar sen savunmacı olarak koşabilirsin. Ama sen bu top tarafından gelirsen buraya pas verene kadar sen buraya koşamazsın. Ve burada görüyorsunuz bak iki adım geldi bana doğru. Ben de bunu gördüm. Katı görmedim. Hala sola bakıyorum bak. Hala kat bekliyorum ama kat gelmedi. Ondan sonra köşeye pasımı verdim. Bomboş bir üçlük yarattım takım arkadaşıma. Yani sokakta basketbol oynamak için çok fazla bir şey yapmanıza gerek olmuyor. Çünkü savunmaları okumak çok kolay. Biraz akıllı, biraz ne yaptığınızın farkında olursanız bunları okumak çok kolay. Maçın ilk şutu, şut kaçtı ama doğru şut. 100 kere de oynasak 100 kere o pası Berke'ye veririm. Çünkü doğru şut bu. Doğru tercih bu hücumda. Gelelim uzunlara. Basketbolda bir kere bu videoda göreceksiniz en önemli şeylerden biri iletişim. Birbirinizle her zaman iletişim halinde kalmanız lazım. Yani boş konuşuyor olsanız bile sahada sürekli konuşun abi. Sahada susarsanız olmaz. 5 tane adamsınız. Sürekli bir hareket var. Yardıma gitmen gerekiyor. Perde geliyor. Sürekli konuşman lazım. Burada savunmanın hatasını göstereceğim size. Ben Berke ile anlaşıyorum. Bak el hareketleriyle gel diyorum. Perdedeyim diyorum. Burası perde, söylüyor perdeye. Ama perdede ne yapacağını söylemiyor. Mesela solda diyor. Ama solda switch var. Ya da solda show up'a geldim geri dönüyorum. Bunları konuşsa bu sayıyı yemeyecekler. Tekrardan izleyelim. Ben Berke'yi çağırıyorum. Hemen devriliyorum. İkisi birden Berke'nin üzerinde, ben doğru açıya gittim ve pas istiyorum. Burada yardım var. Şimdi uzunlar hücumdayken yapmanız gerekeni söylüyorum. Burada pas gelir gelmez benim bitirişime dikkat edin. Topu hiç yere indirmedim. Yukarıdan gelen topu yere indirirseniz, bak burada aldığım gibi bitireceğim. Bu topu yere indirirsen yardım savunması gelecek ve olan avantajını kaybedeceksin. Burada savunmayı cezalandırdık biz ama ben bu topu yere indirseydim ya da bir dribbling vursaydım bu avantajı kaybetmiş olacaktık. Uzunlara söylediğim en büyük şey bu. Topu yüksekten yakalıyorsunuz, yüksekten bitirin. Topu hiç indirmeden bitirin çünkü avantajı böyle sağlıyorsunuz. Yardım savunması gelmeden bak direkt alır almaz bitirdim. Ben bu topu yere vurmadım, vakit kaybetmedim ve çok rahat bir şekilde bitirdim. Basketbol oynarken en önemli şey şutunuzun olması lazım abi. Sizi böyle savunuyorlarsa bak şimdi beni perdenin altından savunuyor. Beni perdenin altından savunursan benim bu cezayı kesmem lazım. Ben bu cezayı kesmezsem ne olur? Beni hep böyle savunur ve ben hiçbir zaman adamımı geçemem. Ama beni böyle savunursan Ben cezayı keserim. Ondan sonraki hücum bak içime girmek zorunda kalırsın. Yaklaşmak, adım atmak zorunda kalırsın. O zaman geçilmesi ya da yardımı çekebilmesi daha kolay olur. Hayatı kolaylaştırmak istiyorsanız kendinize hemen gidin ve şut yapın. Şu an ne yapıyorsanız bırakın, gidin şut çalışın. Burada birebir mi oynayacağım? Ya burada hani biraz da oyuncu analizi, kendimi analiz edeyim. Ben kısa savunmacılara karşı bir tık daha zorlanıyorum. Çünkü çok alçak dribbling yapan bir oyuncu değilim. Çok yüksek dribbling yapan bir oyuncuyum. Kısa oyuncular orada avantaj sağlıyor. Hani el sokma vesaire manasında beni biraz daha bozabiliyorlar. Bir de kötü bir özelliğim var. Onu şimdi göreceğiz. Ben burada patladım. Soldan sağa gittim. Bu şutu atmam gerekiyor artık. Çünkü kısa bir savunmacı koşarak gelecek. Ben bu şutu çıkarana kadar yetişemeyecek bana. Ama ben bu şutu atmıyorum. Bazen oyunun içinde çok fazla pası aradığım anlar oluyor. Bu benim eksilerimden biri. Çok kolay bir şutum var. Karşımdaki savunmacı benden kısa. Üzerinden momentumu da almışken dribble pull up kaldırıp atabilirim. Ama ben burada pası arıyorum. Çünkü onu da söyleyeyim nedenini. Bu oyuncu beni izliyor bak. Beni izliyor. Basketbolda yapmamanız gereken bir hatayı daha söyleyeyim. Sadece topu izlemek ya da sadece adamınızı izlemek. Her zaman hem topu hem de savunduğunuz oyuncuyu görebilmeniz lazım. Burada ama orayı savunuyor. Orayı savununca burası boş kalıyor. Yine şut kaçıyor. Şimdi buraya da bir bakalım. İlker'i çağırıyorum perdeye. Senle oynayalım diyorum. Diğer oyuncuyu köşeye yolluyorum. Ve burada sol tarafta ben aslında ters eşleşmeyi almak istiyorum. Bu kırmızılı arkadaşı karşıma almak istiyorum. Tek amacım bu. Yani ne oynayacağımı biliyorum. Soldan perdeyi alıyorum. Switchliyorlar. Switchledikten sonra hemen atak etmek yerine önce geri çekiyorum. Rakibimi yükseltiyorum. Rakibimi yükselttim. Tartıyorum. El soktuğunu gördüm. Büyük hata. Bana karşı el sokuyorsan fake'leri yiyeceksin. Crossover'larımı yiyeceksin. El sokuyorsan bunlar yaşanacak. El soktuğunu görüyorum ve diyorum ki tamam tamam burayı boşalt diyorum. Ben de diyorum çünkü buradan sayı çıkaracağımdan eminim. Bacak arası bacak arası bir tane crossover, hop fake'i gösterdim. Küçüldüm, yükseldim, zıpladı. Zıpladı. Zıpladıktan sonra benim çembere uzanıp turnikeye atmam çok kolay oldu. Yani çoğu zaman bunu söyleriz savunmada. El sokma, karşısında kal abi. Hamle yapma, kumar oynama. Karşısında kal. Sadece göğüsle rakibine karşısında durmaya çalış. Kollarını açık bir şekilde. Gerekirse pas kanallarını kapat. Pas kanallarına baskı yap ama asla topa hamle yapma. Karşındaki rakibe göre ya da takımının savunma stratejisine göre bu değişebilir ama ben genel prensipleri söylüyorum burada size. Bu sefer yardım savunmasında bir ben konuşuyorum. Buradaki oyuncuyla yalnız değilsin, yardımındayım diye sesleniyorum. Yani bu videoda sürekli vurgulayacağım bir şey olacak bu iletişim konusu. Çünkü benim oyunumun en önemli kısımlarından biri. Yani şutum, pasörlüğüm, oyun, buyum, bunları bir kenara bırakalım. İletişim gerçekten sahada en iyi olduğum konulardan biri. Burada belirtiyorum, yardımındayım diyorum ve ondan sonra gömülüyoruz. Bak dördümüz de boyalı alanın içindeyiz. Nasıl böyle yapabiliyoruz? Çünkü Bak dışarıdaki adamlar, rakip takım spacing yapamıyor. Hiçbirinin yüzü potaya dönük değil bir kere. Yani şöyle kurarsın beklersin değil mi? Hiçbiri yüzü potaya dönük hazır bir şekilde pas beklemiyor. Hepsi izliyor. Hepsi topu izliyor. Kimse bir tehdit yaratmıyor. O yüzden bunları savunmaya gerek yok. Ya da mesela buraya bir kat gelir. Sen bununla uğraşırken burası buraya açılır falan filan. Ama yok, hareket yok. Yürüyorlar. Yardım geliyor. Bak bir tane kat. Birinci kat. Ben buraya bakmama rağmen orayı görüyorum. Orayı görüyorum ve el sokuyorum. Bir. Birinci deflection. İkinci katı gördüm. İkinci kat geliyor. İkinci katı gördüm. Hop. İkinci deflection. İkincisine de el soktum. O yüzden diyorum yani hem adamını hem de topu görmen lazım her zaman. Şimdi burada benim yapmayı çok sevdiğim bir şey. Berke ile birlikte pick and roll. Kısadan perde alıp kısanın üçlüye açıldığı aksiyonları biz çok oynuyoruz ve çok seviyoruz. Top bende oluyor. Genelde top yönlendiricisi benim takımın. Bu perdeyi aldıktan sonra hemen atak edip topu tutuyorum. Aslında burada hem beni savunan oyuncudan kurtuluyorum hem de yardım savunmacısından, perdeyi savunan oyuncudan kurtuluyorum. İkisini de splitliyorum, yani arasından geçiyorum ve karşımda bir tane yardım savunmacısı var. Burada doğru pas burası olabilir ama ben bu ayağımdan güç alabildiğim her gün bunu sokarım. Bu gözyaşı damlasını sokarım ama idmansızlıktan ve artık paslanmış olmanın verdiği şeyden dolayı kısa atıyorum. Ama bu benim daha önceki videolarıma da bakarsanız çok fazla yapabildiğim bir şey. O yüzden karakteristik bir şuta gittim yani burada. Burada Berke'ye perdeye gideceğim. Berke elimi kaldırınca beni yanlış anladı. Top bana verdi. Geri verdim. Hemen perdeye gidiyorum. Kısalardan birisini arkama almak istiyorum ve birini aldım. Kısalardan birini arkama aldıktan sonra doğru yere gidip sadece pası isteyeceğim. Doğru yere gittim. Ve ben posta böyle topu aldığımda hayat benim için çok kolay oluyor. Çünkü 1. Bu beni savunamaz. Benden kısa. Posta beni savunamaz. 2. Böyle aldığımda bütün sahayı görebiliyorum. Yani buraya kat edecek adamı görüyorum. Buraya kat eden adama kapanırlarsa eğer sol köşedeki adamı görüyorum. Bu adam bakmıyorsa diğer köşedeki adamı görüyorum. Yani görüş açım çok fazla oluyor burada. Ve böylelikle kat eden adam var. İkisi de birbirine eliyle gösteriyor ama hiçbiri konuşmuyor. İletişimsizlik burada onlara sayı yediriyor. Mesela bu arkadaş eliyle gösterdi az önce ama kime gösteriyor? Bak üçü de burada. Üç savunmacı da burada beni savunmaya çalışıyor. Eliyle gösteriyor. Halbuki bu arkadaş, beyazlı arkadaş konuşsa dese ki kırmızılı adın neyse artık sende şöyle böyle dese belki daha kolay olacak işleri. Ben de burada bakmadan no look pasımı veriyorum ve Berke bitiriyor. Kendi analizime geri dönersem bu da oyunum hakkında en iyi olan özelliklerimden biri. Her zaman pasörlüğümü skorerliğimin önüne koyan bir oyuncuyum ben. Burada iki tane in and out yapıyorum. Topu tutuyorum. Burada mesela buradan baskı üzerinden bu pası bu arkadaşın da kat etmesiyle birlikte köşeye atmak. Yani sağ forvetten sol köşeye bir pas vermek ve aslında seni savunan oyuncunun üzerinden topu tutmuşken vermek. Bu kolay gözükse de, kolay göstersem de hiç kolay bir pas değil. O yüzden Bu tarz pasları atışım oyunumun iyi noktalarından biri. Oyunumun kötü noktalarından biri savunma tabii ki. Savunma konusunda hiç bahsetmediğim için kendimden anlamışsınızdır ona. Burada ikili oyun savunuyoruz. Perdeyi almıyor. Güzel. İki kere perdeyi almadı. Benim yardıma gelmem gereken bir pozisyon ama ben zayıf bir yardıma geliyorum ve sayı yediriyorum. Kötü anlarımızda göstereceğiz tabii ki. Yine hezi pull-up'a gidecek. Bu şutu çok iyi atıyordu. Bu sefer kaçırmış ama bu şut onun atabildiği şutlardan biriydi. Ve burası. Buraya gelelim bir. Burayı yavaş hızda inceleyelim. Sürekli soruyorsunuz bana ben nasıl adam geçebilirim? Adam geçme taktikleri verir misin? İşte birebir de adamını geçmek için ne yapman lazım vesaire vesaire. Adam geçmek ya da adamınla mesafeni açmak o kadar kolay bir olay ki. Bir, sağa sola dribbling yapmayı bırakın. Doğudan batıya, batıdan doğuya gitmeyin. İleri gidin, geri gidin. Her zaman kuzey güney yönünüz bunlar olsun. Böyle mesafe açın. 2. Hız değişimleri çok önemli. Bütün maçı %100 hızınızla oynayamazsınız. O yüzden birebir kaldığınızda diyorum 4 tane hareket yapacaksınız birebir de. İşte bacak arası önden, bacak arası patladım gittim. 4 tane hareket. Birini %80'le yap. Sonra %30'a çek. Sonra %40'a yükselt onu. Sonra birden patla git %100 yap. Yani %100 hızını bu 4 hareketin sadece birinde kullan. Hız değişimi sizin adam geçmenizde en önemli nokta. Ve üçüncüsü, burada ben crossover'ı yapıyorum. Crossover yaparken tabii biraz akışkan yapmanız lazım. Önden ön değiştirdim durdum değil. Adımlarınızla birlikte süslemeniz lazım bunu. Ve burada yokuş aşağı geliyorum ben. Karşımda geri geri koşan bir adam var. Geri geri koşan bir adamı gördüm. Bacak arasını yaptım. Bak, bacak arasını yaptım ve stance'ini ters çevirmek zorunda. Artık burada sol bacağı önde, sol bacağını geri almak zorunda ben bunu yaptığım için. Sol bacağını geri aldı. Artık geri geri koşarken, bana geri geri koşarak yetişmeye çalışırken bir de ileri koşması gerekecek çünkü step back yaptım. Bu kadar kolay. Sonra bomboş şuta çıktık. Bu kadar kolay aslında adam geçmek. Karşınızdaki oyuncuya bakacaksınız. İşte yüksek ayağı, yüksek adımına saldırdın. Stance'ini açtın. Sana yetişmeye çalışıyor. Hemen bir step back yaptın. Aynı anda hem geri koşup hem ileri koşamaz kimse. Böylelikle mesafeyi açmış oldunuz. Bu şut kaçtı. Bu şut kaçtı. Her şutumuz girmiyor. Oyun yine bak, ileri gittim. Bir anda geri gittim. İleri geri yaparsanız rakibinizle mesafeyi açabilirsiniz. Sağa sola yaparsam bunu, sağa gidiyordum, sola gittim, tekrar sağa gittim. Yani çembere yakınlaşıp uzaklaşmadığın için bir tehdidin olmuyor. Sağa gidiyorsun, sola gidiyorsun. Gidiyorsun, bir daha geliyorsun. Olmaz abi. Biraz ileri gitmen lazım, biraz geri gitmen lazım. Benim için adam geçme konusunda en kritik şeylerden biri bu. Faul noktasında boşluğu sezdim. Aldım. Karşıma koşarak geliyor kırmızı tişörtlü arkadaş. Alkışlayarak geliyor. Beni böyle bozamaz ama ne el kaldırıyor ne bir şey yapıyor. O yüzden gelecek. Onu biraz durduracağım. Onu biraz rahatlatacağım bak. Duruyorum. Bir anda patlıyorum.
Bu reaksiyon veremez. Yine yarım hızlı anlatayım bunu. Az önce dediğim yani sürekli hızlı olmayın. Sürekli hızlı olsam bunu alır almaz atmam lazımdı. Ama üzerime koşarak geliyor. Vurup geçmiyorum. Bu sefer onu da rahatlatıyorum. Bak benim atmadığımı görünce, benim hareket etmediğimi görünce o da biri atlıyor, yükseliyor. Stance'e oturmak yerine yükseliyor. Ama ondan sonra topu tutuyorum, arkamı dönüyorum, nefes alıyorum. Rakibi yani burada uyuttum. Ondan sonra bir pound dribble, sola adım atıp sağa side step yapıyorum. Sola el gösteriyor, sağa gelemiyor benle. Bundan sonrası cash tabii ki. Cash money. İlk söylemem gereken şeyleri de söyleyeyim bu arada. Yine switch'i aldım. Switch'i aldıktan sonra el sokuyor. El sokarsan çok zor kardeşim. El sokarsan çok zor. Ama gömülüyor. Elini kaldırman lazım. El kaldırmazsan içinde. El kaldırman gerekiyor beni savunurken. İlk söylemem gereken şeyi şimdi söyleyeyim. Şut stilim kötü beyler. Şut stilim kötü. Şut stili hakkında daha detaylı bir video yapacağım. Kanalın ilk videolarında vardı. Ama prodüksiyonu biraz zayıf bir videoydu. Onun daha iyisini yapacağım. Şut stilim biraz zayıf ama kendimce alıştığım bir şut stili. Burada behind the back pass vermişiz. Gerek yokmuş. Diğer maça geçtik. Az önce konuştuğum şeyin aynısı. Sağa gidiyormuş gibi yapıp jab cross'la sola gittim. Top tarafından yardım var. Top tarafından yardım gelirse yani bu adam kim olursa olsun, 100 tane üst üste kaçırmış olursa da olsun doğru tercih bu ve buraya atacağım. Top tarafından yardımı cezalandırmak gerekiyor. Şimdi savunmaya bak. Bu videoda hep gördüğünüz şey. Bu video boyunca gördüğünüz el sokuyor, el sokuyor ve benim sürekli el sokanları geçtiğimi görüyorsunuz. Yine geçtim. Bomboş turnike. Eskiden bunları smaçla bitirirdik. Şimdi çembere panyaya dokunup bitiriyoruz ve kaçırıyoruz. Ve kaçırıyoruz. Ve kaçırıyoruz. Yani iyi bir bitirici olarak görüyordum kendime. Ama tabii bunları çalışmadıkça çok fazla nankör spor yani. Çok iyi davranmıyor sana. Çok mesafe var. El bile kaldırmıyor. Üçlüyü sokuyorum. Geçen maç olduğu gibi bu maçta maçın başına bir tane üçlük atarım abi. Beni böyle savunmasınlar diye. Sen şutun yoksa sürekli böyle savunulmaya mahkumsun ve o zaman adam geçemeyeceksin. Onu ben sana şimdiden söyleyeyim. Dostacı söyler, kusura bakmayın. Adam geçemeyeceksin ama sen bu şutu soktuğunda seni yakın savunmak zorundalar. Seni yakın savunurlarsa da geçersin. Bak mesela üçlükte boş kaldım. Topu aldım. Üzerime koşarak geldi. O zaman seni geçmem daha kolay olacak. Burada bir spin atıyorum. Sonra ya biraz sos katmışız. Faulü almışız. Şimdi benim sahadaki en kötü özelliklerimden biri. Çok gereksiz dribbling yapıyorum. O biraz şundan dolayı. Yani Maltepe sahilde oynuyoruz. Atıyorum Moda sahilde, Yoğurtçu Parkı'nda oynuyoruz. Sokakta oynadığım için biraz yormayı, biraz işte topla hareket etmeyi, fazla dribbling yapmayı seviyorum. Yani bunu yapmasaydım eğer, bunun ben de farkındayım bak.
Ama hani ciddi bir yerde oynamadığımız için ben Maltepe sahilde ben bunu yaparak da maç kazanabiliyorum. O yüzden bunu rahatlıkla yapabiliyorum ama normal parkede bunu yapamazsınız. Yapmanıza da gerek yok. Bir tane bacak arası yaptım. Geri çektim bacak arasıyla crossover yaptım. Burada normalde geçtim. Burada normalde savunmacıyı kalçanıza, yanınıza alıyorsunuz ve yanınızdaysa artık bunu bitirmeniz çok rahat oluyor. Savunmacı omzuna alırsın, gidersin, bitirirsin. Kolay bir şekilde. Ama ben buraya gitmek yerine biraz daha oynamayı seçiyorum. İşte spin atıyorum, dönüyorum, geri çekiyorum, bir bacak arası daha, bir atak daha ediyorum. Aa, bu maç posttan hiç sayı atmadım diyorum. Dönüyorum, bir de posttan atıyorum. LeBron pozu veriyorum. Bu benim sahildeki kötü özelliklerimden biri yani. Daha kolay bir sayı atabilecekken hep kendi işimi daha zorlaştırmayı seçiyorum. Çünkü bundan keyif alıyorum ama basketbol sahasında parkede altyapı oynuyorsanız ya da herhangi bir seviyede basketbol oynuyorsanız bunlar mümkün değil abi. Siz 3 kere üstte topu yere vuramayacaksınız. Bir driblingde, 1,5 driblingde, 2 driblingde geçmeniz lazım. O yüzden savunmacının adımını, gözlerini, duruşunu, stance'inin alçaklığını, yüksekliğini hepsini manipüle edebiliyor olmanız gerekiyor. Yani benim aslında karşımdaki adamı geçmem için 12 tane driblinge gerek yok. Yarım driblingde ben bu sahadaki herkesi geçip çembere giderim zaten. Ama hem içerik çekiyoruz hem de sahildeyiz ya. Bak mesela bu kadar kolay. Berke'nin yaptığı kadar kolay. Berke öyle çantası inanılmaz geniş, Kyrie Irving, Allen Iverson bir adam değil. Ne yapıyor burada? Tim Hardaway crossover'ı. Bacak arasıyla akıyor önce. Float dribble. Bacak arasıyla aktı. Geri adım attığını gördü. Hemen yüksekteki adıma saldırdı. Top foot'a saldırdı. Yukarıdaki adıma saldırdı. Stance'ini açana kadar Berke küçüldü, kaydı. Kısa guardlar için bu çok önemli. Kaygan olmanız lazım. Küçülüyor olmanız lazım. Sizi tutamıyor olmaları lazım. Sizi omuzla yavaşlatamıyor olmaları lazım. Burada Berke onun çok iyi bir örneğini gösterdi. Şimdi burada enteresan bir savunma var. Zıplıyor, işte adımlarını değiştiriyor. E şimdi ne yapacaksın? Bir kere o ne yapacağını bilmiyor ki. Burada tahmin edilemez olan, avantajlı olan sizsiniz. Top sizin elinizde. Nereye gideceğinizi siz biliyorsunuz. O bilmiyor. O yüzden böyle kafanızı karıştırmaya çalışıyor olabilirler ama güvenli bir şekilde bacak arası, el soktu. Hemen spinle devam edeyim. Vücut vücuda temas. Bir tane daha spin yapayım. Bu sefer ikinciye reaksiyon veremedi. İkinci bump'la beraber yerde kaldı ve çok rahat bir şekilde bitirdik. Buradaki pas da özel. Berke'ye verdim pası. Az önce konuştuğumuz şeyin burada gerçekleştiğini göreceksiniz. Berke bana geri verdi tepede. Berke gidiyor. Bu hanım arkadaşımız, bu kız arkadaşımız nerede hata yaptı? Sadece topu izliyor. Berke koşuyor gibi gösterdi ve artık Berke'yi görmüyor.
Sadece topu izliyor. Ne demiştik? Hem topu hem savunduğunuz oyuncuyu aynı anda görebilecek açıda durmanız lazım. Ve şunu da söyleyeyim. Her zaman savunduğunuz oyuncuyla basketin yani çemberin arasında da durmanız lazım. Bu iki kısımda da yanlış yapıyor bu arkadaş. Ve böylelikle Berke onu buraya kadar gönderiyor ve geri çıkıyor. Bomboş üçlüğünü atıyor. Burada da az önce uzunun kırmızı tişörtlü uzunun üstünden yaptığımı bu sefer dribbling üzeri yapıyorum. Side step üçlük. Sağıma giderken daha rahat hissediyorum. Bu da kendini tanımakla alakalı bir şey. Yani soluma giderken şutumu soldan çıkarırken değil de sol sağ crossover'la sağdan çıkarırken daha rahat hissediyorum. Herkesin şut cebi, ritmi, işte kaç dribbling üzerinden attığı değişiyor. Kendinizi tanımanız lazım. Ben kendimi çok iyi tanıyorum. Hemen buradaki üçlüğümüzü izleyelim. Spin yapıyoruz. Topu geri çekiyoruz ve mesafeye bakın. 9 metreden. 9 metreden el üzeri kaldırıyoruz, atıyoruz göbeğine. Yani biraz şutum vardır. Şut stilim sizi ikna etmese de az biraz kendi şutumu yaratıp sokabilirim. Ama dediğim gibi bence en iyi özelliğim pasörlüğüm ve en kötü özelliğim savunmam. Ben kendimi objektif bir şekilde böyle yorumlarım. Savunmada da akıllı bir savunmacı olduğumu düşünüyorum. Yani bu pas aralarını okuma konusunda vesaire çok iyiyimdir. Ama hem yatay hareket hızım yetmiyor savunmaya, hem dikey yükselişim yetmiyor savunma yapmaya. Savunma yapmak için avantajlı bir fiziğim yok yani. Bak burada yine iletişimle birlikte attığım üçlük. Kendime üçlük hazırladım ve sadece yaptığım tek şey ne biliyor musun? Çembere git demek buna. Nasıl bu kadar kolay oluyor ya da nasıl bu kadar kolay gözüküyor? Şimdi bir kere ben burada boşum ama Berke'nin buradan bu pası atabiliyor olması bir, çok zor. İki, Berke buradan bu pası atana kadar bu iki savunmacı bana ikisinden biri gelebilir. Burada benim yapmam gereken ne? Benim biraz daha forvete doğru yaklaşmam. Ama forvette İlker var ve iki oyuncu da topu izliyor. İki oyuncu topu izlediğinde ben buna çembere git dediğimde doğal olarak bu kat ederken bir ilgi çekecek buradan. Benim burada olduğumun farkında bile değiller. Ben kendimi sakladım. Kat eden oyuncunun arkasına sakladım ve bomboş üçlü atıp arkamı döndüm. Gireceğini zaten biliyorum. Burada da yine fazla dribbling yapışım. Bu arada benim adam geçmek için hani ben çok hızlı bir oyuncu değilim. Hatta hızlı bir oyuncu bile değilim işte. Çok esnek değilim. Çok şöyle değilim, böyle değilim. Patlayıcı değilim. Ama nasıl adam geçiyorum ya da nasıl skor üretiyorum? Yani bunlara rağmen bunu nasıl yapıyorum? Bunu göreceksiniz burada. Karşımdaki savunmacı benim eski oyuncum. Geçen sene Beşiktaş'ta oynuyordu sanırım. Bu sene Pamukspor'a gitmiş olması lazım. Benim eski öğrencilerimden biri. Ve yani çocuk idmanlı dediğim gibi. O seviyelerde oynayan bir oyuncu ve acayip idmanlı bir çocuk. Ve idmanlı olduğu belli. Ben <laughs> ayda bir basketbol oynarken o sürekli idman yapıyor. O yüzden bacakları benden daha hazır.
Nereye gitsem tepki veriyor. Nereye gitsem benimle geliyor. Ama en sonunda spin yapıp bak underhand'le yap. Sadece sağ sol turnike yok bu işte. Turnikelerinizi çeşitlendirmeniz lazım. Ya da çember çevresi bitirişlerinizi hem ayak oyunuyla hem de ellerinizle çeşitlendirmeniz lazım. Benim bu konudaki çantam zengin biraz. Çembere uzanarak bitiriyorum burada. Rakiple vücudumu rakiple topun arasına koyuyorum kalkan gibi. Ve çok rahat bir şekilde turnike atıyorum. Bunu attıktan sonra bir küçük konuşuyorum. Perdeyi alıyorum yine kısadan. Kısadan perdeyi alırken bu abim burayı izlerse bu pas çok <laughs> rahat bir şekilde geçer. Burada yani derin bir okuma yaptığımı söyleyemem burada. Baktım boş bir şey var, süsledim. Ama burada derin bir okuma yapıyorum. Berke ile slip screen oynuyoruz burada. Yani aslında perdeyi koymadan hemen devriliyor. Aslında direkt buraya saplanmasını bekliyorum ama saplanmıyor. O yüzden biraz vakit harcıyorum burada. Şimdi gördüm bak. Burada Berke'yi gördüm. Ve daha önemlisi ben Berke nerede, İlker nerede buna çok bakmam sahada. Savunmacısı nereye bakıyor? Berke burada tamam ama savunmacısı Berke'yi görüyorsa ne anlamı var Berke'ye atmanın? Burada baktığım şey savunmacısı. Berke'nin hareketlendiğini biliyorum, görüyorum ve gözümün bir ucuyla da savunmacısına bakıyorum. Baktım savunmacısı arkasını döndü. Bu pası alma ihtimali yok. Hemen bu pası aşağı indiriyorum. Ve Berke de enteresan bir turnikeyle süslemeye çalışıyor, olmuyor. Ha bu arada bak şunu izlerken fark ettim. Kötü özelliklerimden birini daha söyleyeyim. Topsuz oyun abi. Çok bir tehdit değilim. İyi beklemiyorum. Topu bana gelmesini istiyorum. Zaten topu elimden çıkardığım anlar genelde sahada dinlenmek istediğim anlar oluyor. O yüzden orada yani öylesine duruyorum bir köşede. Dinleniyorum. Bu da benim oyunumun galiba eksik noktalarından biri. Topsuz oyun. Ama bunlar bilmediğimden değil artık yani. Oyunda mesela savunmayı da bilmediğim için yapmıyor değilim. <laughs> Savunmaya bazı şeyleri seçmeniz lazım beyler. Her şeyi yapamıyorsunuz. Özellikle birkaç sakatlık ve birkaç yaştan sonra. Bu güzel hücumla şimdilik bu videoyu bitirelim. Aslında daha fazla bir sürü pozisyon var ama dur önce şunu bir anlatalım. Farklı bitiriş, farklı adımlama vesaire bunlardan bahsedelim. Bu arada bak tek driblingde geçtim. Bir kere yere vurdum ve geçtim. Sol sağ adımladım. İkinci adımımı çok büyük atıp geriye doğru çekildim. Bu tarz bir sürü bitiriş var. Yani yüzlerce farklı bitiriş var ve hepsi işinize yarayabilir. Bunlar hakkında da video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın bunu. Dışarıda ne tarz eğitici videolar gelmesini istiyorsunuz onu mutlaka yazın. Burada uzun adımımı attım. Hepsi benden önce zıpladı. Bak ben daha yerdeyim. Burada ya faul alacağım, ya basketi atacağım, ya basket faul olacak. Uzun adım atarak hepsinde avantajı sağladım. Hepsi havadayken ben çıktım, faul aldım. Basket faul olmadı. Normalde olması gerekiyordu. Burada Berke'ye bir behind the back pass fake'i. Ondan sonra kepçe pas, hook shot, çengel pasımı veriyorum. Berke atak etti close out'a. Çember altında pası buldu. Ben üçlükte boşum. Bana doğru koşarak gelen biri var. Farkındayım. Hemen vuruyorum, geçiyorum.
Pasımı veriyorum çember altına. Dönüyor, buraya dönüyor ve ben de biteceğini biliyorum. Ben de biteceğini biliyorum ve arkamı dönüyorum. Sonucu biliyorsunuz. Az önce kapatayım dedim ama güzel paslarımı göstermeden de kapatmak istemiyorum. Sol elimle arkam dönük. Arada 1, 2, 3, 4 kişi var ve 4 kişinin arasından bu arkadaşı buluyorum bak. Hiç bakmıyorum bile. Hiç bakmıyorum. 4 kişinin arasından İlker'i buluyorum bak. Behind the back izle. Hatta bunu yavaş izleteyim size. Bam! Geldi. Geldi. Kimse fark etmiyor bile oraya attığımı. Bak. Fake'ime cevap aldım. Zıplattım. Sol forvetten savunmayı okudum şu an. Savunmaya bakıyorum. Savunmayı okudum. Aslında şöyle eli belinde durmasa bu şutu sokacak biliyor musun? Eli belinde durduğu için sokamıyor bu şutu. Hazır beklese bu şutu sokacak ama o da yorulmuş. Artık 4. maçımız mı? 5. maçımız mı? Ya sol forvetten sağ köşeye inanılmaz bir pas çıkarıyorum tam eline. Hazır beklemediği için bu şutu atamıyor bile. Ah Berkem ah. Hemen son pasımı da göstereyim. Asist olmayan bir pasım ama onu da göstereceğim şimdi. Yani bunu mütevazı bir şekilde söyleyebilirim. Gördüğüm kadarıyla YouTube Türkiye'de basketbol içeriği üretenler arasında YouTube Türkiye'nin en iyi pasörü benim bence. Benden daha iyi skorer, daha idmanlı biri, daha iyi bir guard. Ne bileyim vardır muhtemelen, belki vardır bilmiyorum. Ama ben fiziksel dezavantajlı birisi olmama rağmen dediğim gibi işte son bir yılda falan 15-20 kiloya yakın aldım. Çok yavaşladım, zıplayamıyorum, edemiyorum. Böyle dezavantajlarım olmasına rağmen sadece basketbol bilgimle oynuyorum. Basketbol IQ'mla oynuyorum. O yüzden analiz yapacak bir oyunum var. Burada cep mesela bak. Topu bir kere yere vuruyorum. Topu bir kere yere vurarak neredeyse savunmacımı düşürüyorum. Nasıl? Üçlü tehditteyim. Sağa gideceğim, sola gideceğim. Hayır, sağa gideceğim. Jab cross'umu yaptım, topu vurdum. Bak nasıl kaydığını gördün. Bunun üzerine bir tane bacak arasıyla step back, boş şut. Artık yorgunlukta kendini gösteriyor ama işte o pas bu. Close out'a saldırdım. Zıplayan biri varsa üzerine hemen koş geç onu. Yardım geldi. Behind the back'le geçtim. Yardımı çektim üzerime. Hemen gördüm. Hemen gördüm ama bu turnike kaçmaz be İlker. Bu turnike kaçmaz. Varsa benden iyi pasör YouTube Türkiye'de tabii ki bunu da yorumlara yazın. Merak ediyorum. Sizce YouTube Türkiye'nin en iyi pasörü kim? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Yani muhtemelen faydalı bir içerik olmuştur sizin için. Umarım keyif almışsınızdır. Önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.